Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün sizlere yeni bir hareket daha öğreteceğim kelebek sallamada. Bildiğiniz üzere bugüne kadar beş altı tane kelebek sallama videom var. Ee, hepsini de çok beğeni beğendiniz. Hep serisini istiyorsunuz, sürekli gelmesini istiyorsanız bu tarz videoların. Ee, ben de yine arkadaşlar ufaktan başlamaya karar verdim. Bildiğiniz üzere ben yaklaşık dört beş tane video çekip sonra bütün hareketleri tek bir seferde yeniden paylaştım. Ee, ufak bir yarı final gibi yaptım. Şimdi arkadaşlar tekrardan devam ediyoruz. Ama tabii bu video sıklıkla gelmeyecek. Kelebek sallama videoları sıklıkla gelmeyecek. Ee, çünkü yorucu bir video oluyor ve hani ben de fazla hareket, tamam biliyorum diğer insanlara göre herkesten daha iyiyim ama e, maalesef ki şöyle bir şey var. Her, her hareketi öğren, öğrettim ben size. Bütün hareketleri öğrettim. Geriye kalan hareketler çok zor. Ve ben de hani onları öğret, öğrenmem, öğretmem çok zor olacak. Bu yüzden ee, biraz zor olacak arkadaşlar benim için. Zahmetli olacak. Ama tabii ki de yine de devamı gelecek bu videoların. Şimdi dilerseniz e, ilk hareketimize geçelim. Daha doğrusu ilk hareket değil, bir tane hareket göstereceğim. Çok basit bir hareket. Ee, normal ya herkesin yapabileceği, iki dakikada beş dakikada yapabileceği bir hareket göstereceğim. Ee, bir de şu bıçakla da göstereyim bu hareketi. Ama bununla e, çok ağır olduğu için, gördüğünüz gibi çok fazla ağır ve büyük olduğu için hani bununla öğretmem daha zor ama bununla deneyeceğiz arkadaşlar. Şimdi e, bildiğiniz üzere şu hareketi öğrettim. Açma kapama, işte parmakta sallama veya yan atma veya işte ters atma falan. Şimdiki arkadaşlar hareket, e, kelebeği tutuyorsunuz. Böyle gördüğünüz gibi atıyorsunuz. Şu parmağınızı attıktan hemen sonra buraya koyup çekiyorsunuz ve hareket bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ee, normalde bu hareketin biraz daha farklısı var. Şöyle. Bu var aslında ama bu da açık hali. Açık verip bırakıyorsunuz. Ee, bu kelebekle fazla gösteremiyorum. Bu yüzden bunu da göstereceğim. Evet. Kelebeğimiz kapalı arkadaşlar. Atıyorsunuz. Bakın parmağımı hemen attım buraya, gördünüz mü? Atıyorsunuz. Kelebek bu konumda. Çekiyorsunuz. Şu parmakla hop bu.
Bir daha gösteriyorum arkadaşlar. Atıyorsunuz. Hemen parmağım burada. Çekiyorsunuz. Şu baş parmakta da gördüğünüz gibi attım ve kelebeğin pozisyonu bu şekilde. Tekrardan hızlı çekim göstereceğim. Pardon, diğer harekete kaydı kafam. Yapamadım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Böyle güzel bir hareket çıkıyor ortaya. Bu kelebeğimizin vidaları da çok gevşedi. Şuraları sıkacağım. Ee, bir de şu kelebekle hızlı gösterelim. Evet, gördüğünüz gibi. Ya bunda fazla hızlı yapılmıyor çünkü çok fazla ağır arkadaşlar. Yani ben bu kelebeğe ağır diyordum, güzel diyordum. Ya bir baktım, yani bunu elime alıyorum, çok hafif geliyor şu anda elime. Harbiden hafif geliyor yani. Ee, bununla yapmak daha zor. Zaten boyundan da anlaşılıyor arkadaşlar. Ee, dediğim gibi arkadaşlar, böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumlarda da görüşlerinizi bildirirseniz çok sevinirim. Bu videoluk da bu kadar olsun arkadaşlar. Ee, yakında silah tanıtımlarına da başlayacağım. Zaten iki üç tane videom vardı ama devamı da gelecek. Ee, kelebeklerimizi de buraya böyle bir koyalım. Beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayınız.